Kazak Gölü Festivali Türk sanat müziğinin usta isimlerinden Sami Aksu ve Türk halk müziği sanatçılarından Paşa Sökmez ve Nesrin'in verdiği konserle start aldı.
İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da dolduramıyorum dolları.
Ünlü illüzyonist Sandokan yaptığı illüzyon gösterileriyle festivale katılan yüzlerce kişiyi gülmekten kırıp geçirirken,
Allah'ım Allah'ım daha neler. Bayram bir. Bir dakika, bir dakika. İki tane de bana kalsın. Burada prensesim katlandı. Afiyet olsun. Evet, kamerayı kapatmayalım ki görsellik anlamda.
Sis gösteri ekibinin halk oyunları gösterisi de herkesten tam not aldı. Gecenin finalini ise Sen Sevgini Bana Sakla şarkısıyla gönüllere taht kuran yılların eskitemediği sanatçı Sami Aksu yaptı.
Sevmez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevmez kimse seni benim sevdiğim kadar.
Geceye Kapaklı'da yeni göreve başlayan kaymakam Aslı Aynaoğlu Kuzulu damgasını vurdu. Kuzulu sünnet olan çocuklara kendi elleriyle kınalarını yaktı.
Bu gece misafirde yanında
Çocuklarla bol bol fotoğraf çektirdi.
Bu gece
İlk konuşmasını burada yapan Kuzulu, Kazak Gölü'nün güzelliğine hayran kaldığını söyledi.
Bu akşam böyle bir güzel organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen başta belediye başkanımız İrfan Mandalı Bey olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürü bir borç bilirim. Ve ben de böyle güzel bir organizasyonda siz Kapaklılarla beraber olmaktan dolayı Kapaklı İlçesi Kaymakam olarak gururluyum, sevinçliyim ve heyecanlıyım.
Kapaklı Belediye Başkanı İrfan Mandalı da ilçenin her geçen gün güzelleştiğine dikkat çekti.
Her geçen gün Kapaklı'mız güzelleşiyor. Güzelleşirken de bu güzellikleri nasıl daha vizyonumuzu ve misyonumuzu beraber götürebiliriz unsuruyla çalışmalar içerisindeyiz. İşte bu akşam bizi onurlandıran çok değerli kaymakamımız Aslı Hanım bizle beraber artık devleti buraya kadar getirdi. Yani Kapaklı'mız ilçe olmakla beraber ilk mesai, yani devlet erkanı artık Kapaklı'mıza doğru gelmeye başladı. Demek ki biz bunu hak etmişik. Kapaklımız güzelliklere layık. Kapaklımızda 5 tane köyümüz bağlandı Kapaklı'mıza. 3500 hektardı şu andaki coğrafi alanımız. Şu anda 20.000 hektarın üzerine çıktı.
Kapaklı için gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceklerini vurgulayan Mandalı, önümüzdeki seçimleri hatırlattı, yerel seçimle genel seçim ayırt edilmeli dedi.
Karaağaç da bize bağlanmış oldu. Şu anda nüfusumuz da 100 binler civarında. Biz artık hizmetimizi daha da ileriye doğru götürme gayreti içerisindeyiz. Yani önümüzde gelen bir yerel seçim var. Sizin elinizde de bir karne var. Bana geçer notuyla ilgili siz onu değerlendireceksiniz. Ben özellikle şunu vurgulamak isterim. Türkiye'de tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilerimiz var. Çünkü ben de yerel seçimde tüm partilerden oy aldım. Şöyle bir değerlendirecek olursak sizlerin alkışları biraz da beni siyasette nerede olmamı gerektirecek. İsterseniz hep beraber. Değerli dostlar, içinizde AK Partili var, Cumhuriyet Halk Partili var, Milliyetçi Hareket Partili var, diğer partilerden arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarım beni nereden görmek istiyorsa ileriki günlerde şu anda benim rozetim Demokratik Sol Parti'de. Demokratik Sol Parti'de siyasi hayatımı yürütmeye çalışıyorum. Tabii ki bu bir yerel seçim, genel seçim değil. Özellikle bunu vurgulamak isterim.